Merhaba. Bugün Çanakkale'nin en özel ilçelerinden biri olan Lapseki'yi görmek ve tanıtmak için yoldayız. Lapseki, Çanakkale Boğazı'nda yer aldığı için stratejik olarak çok önemli bir konumda. Osmanlı'dan günümüze kadar bu bölgenin kontrolü hep çok değerli olmuş. Marmara ile Ege'yi birbirine bağlayan bu güzel ilçe, tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve feribot seferleriyle biliniyor. Lapseki, Çanakkale'nin doğusunda yer alan ve Boğaz'ın Marmara kısmında konumlanmış şirin bir ilçedir. Burası hem Çanakkale Boğazı feribot geçişlerinin en yoğun yapıldığı noktalardan biri olması hem de zengin bir tarihi geçmişe sahip olmasıyla öne çıkar. 5. yüzyıla kadar dayanan köklü tarihiyle Lapseki, antik dönemlerde Lampsakos adıyla biliniyordu ve bu dönemde önemli bir liman şehriydi. Osmanlı döneminden bu yana ise balıkçılık ve tarım alanında önemli bir yere sahiptir. Lapseki'de birçok tarihi çeşme ve cami de var. Buralar ilçenin geçmişine tanıklık etmiş önemli yapılar. Lapseki'de Osmanlı döneminden kalma birçok tarihi eser bulunuyor. Osmanlı döneminden kalma bu eserler Lapseki'nin ruhunu koruyor diyebiliriz.
Ayrıca Lapseki her yıl düzenlenen Kiraz Festivali ile de ünlüdür. Hem çevre illerden hem de yurt dışından gelen misafirler bu festivalde kirazın en lezzetlisini tatma imkanı buluyor. Lapseki'de sahil boyunca uzanan yürüyüş yolları ve piknik alanları yer alıyor. Özellikle yaz aylarında burada vakit geçirmek oldukça keyifli. Burada yaşayan insanların samimiyeti hemen hissediliyor. Küçük bir ilçe olmasına rağmen Lapseki'de sıcakkanlı bir karşılama görmek çok hoş. Boğaz kıyısında oturup denizin sesi eşliğinde dinlenmek, şehir hayatının yoğun temposundan kaçmak isteyenler için ideal bir seçenek.
Lapseki'den Gelibolu'ya geçiş için feribot seferleri var. Şimdi feribotla yolculuk anlarını görüyorsunuz. Bu hattaki feribot seferleri yılın her dönemi yoğun talep görüyor ve hem yayalar hem de araçlar için oldukça uygun bir ulaşım alternatifi sunuyor. Feribot geçişi esnasında Boğaz'ın muhteşem manzarasına tanıklık ediyorsunuz. Bu manzara özellikle gün doğumu ve gün batımında büyüleyici hale geliyor. Çanakkale Boğazı doğal güzellikleri kadar stratejik önemiyle de tarih boyunca önemli bir nokta olmuştur. Şimdi tekrar Lapseki'deyiz. İlçenin küçük ama huzurlu bir yaşam tarzı var. Kalabalık şehirlerin aksine burada kendinizi daha rahatlamış hissediyorsunuz. Sanki zaman biraz daha yavaş akıyor gibi.
İnsan burada doğayla iç içe bir hayatın ne kadar kıymetli olduğunu anlıyor. Deniz kenarında yürüyüş yaparken veya zeytin ağaçlarının gölgesinde otururken şehrin temposunu unutuyorsunuz. Lapseki'deki bu dinginlik insana huzur veriyor. Kalabalıktan ve stresten uzak bir ortamda kendinizi doğanın içinde buluyorsunuz. Bu deneyimi yaşayanlar buraya hayran kalıyor. İlçenin küçük ama huzurlu bir yaşam tarzı var. Kalabalık şehirlerin aksine burada kendinizi daha rahatlamış hissediyorsunuz. Lapseki'nin arka sokaklarında dolaşırken eski taş evler dikkat çekiyor. Bazıları yenilenmiş ama hala eskiye dair izleri görmek mümkün. Bu da Lapseki'ye nostaljik bir hava katıyor. Burada en çok hoşumuza giden şeylerden biri de denizle iç içe olması. Sahil boyunca yürüyüş yapabilir, ferah deniz havasını alabilirsiniz. Bu kıyılarda huzur bulmamak imkansız gibi. Lapseki deniz ürünleriyle de ünlü bir ilçe. Boğaz'ın taze balıkları özellikle yaz akşamlarında sahilde kurulan restoranlarda harika bir lezzet deneyimi sunuyor.
Lapseki'deki gezimiz sona eriyor ve Lapseki'den ayrılıyoruz. Bu güzel ilçe tanıtımını izleyerek gezimize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Umarız bu güzel ilçeyi tanıtırken sizler de gezmek istediğiniz yerler listesine Lapseki'yi eklediniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Lapseki tarihi, doğası ve insanları için gerçekten görülmeye değer bir yer. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.